Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü 4. Sınıf öğrencisi Ahmet Sadık Konca'ya çok teşekkür ediyoruz konuşması için ve şimdi de 50. Yıl mezunları adına konuşmasını gerçekleştirmek üzere fakültemiz mezunu, 1972 yılı mezunu, önceki milletvekillerinden Sayın Ahmet Tan'ı alkışlarla kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Rektör, Sayın Dekanımız, sevgili hocalarımız, değerli dönem arkadaşlarım ve şu anda ülkede aktif olarak öğrencilik yapan genç arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu genç arkadaşımızın, affedersiniz, dinamik konuşmasından sonra yaşımın gereği değil de şu anda içinde bulunduğum rahatsızlık dolayısıyla biraz uyutacak gibi bir izlenim yaratıyorsam onu da bağışlayın. Mülkiye arkadaşlığının kozmik etkisiyle hastaneden kaçıp geldim. 3 gündür Bayındır Hastanesi'nde yatıyorum. Serumu çıkarttım. Kefeni de yırttığımı zannediyorum. Serum. Tabii bu konuda Sayın Rektörümüze, hekim kendisi biliyorsunuz, dahiliye profesörü. Onun buradaki varlığı da beni cesaretlendirdi. Nasıl olsa ilk yardımı en ön sırada olduğu için müdahale edecektir. Sayın Dekanımız da daha büyük bir iyilik yaptı. 5 dakikayla sınırlayarak sizi uyutma imkanını elimden aldı. Efendim, Çetin Altan'ın sesini epey bilirsiniz. Türkiye Türk propagandası diye. Mülkiyelilere de mülkiye propagandası yapacak halim yok. Ama burada gördüğüm manzara 50 küsuru değil de işte Ankara'ya ilk ayak bastığım daha uzun zamanlardan beri yaşadığım, gördüğüm manzaradır. O da şudur: mülkiyelilik bir tür seçilmiş akrabalık ilişkisi. Bunu şahsen yaşadım ve çok tipik bir mülkiye mezunu olmadığım için izninizle kısaca anlatacağım. 5 dakikanın 300 saniyesinin yarısını yemiş olduk şu anda. Ama herhalde bağışlayacaktır. Ben 1968'de işte mütevazı Cebeci'ye geldik. Yurdun nerede olduğunu sorup arkaya geçip yurtta kalmaya başladık. İşte aktif mülkiyeliğimiz 54 seneden beri sürüyor. 72 yılında bitirdim okulu. Ama maliye bursuyla okumuştum. O zaman ilk 25'e maliye bursu verirlerdi. Bu tabii benim için büyük sürpriz oldu. Aileme de söylemedim. Zengin bir Öğrencilik hayatı yaşadık. Ve çığıra daha fazla giderdim ben. Necip Baba vardı, baklavacı. Ona daha çok uğrardık. Ondan sonra da okul bitti. Maliyede yerimiz hazır diye beklerken, bu arada şunu söyleyeyim. Ağız tadıyla solculuk falan da yapmadım. Arkadaşlarımız işte Mahir Çayanlar, işte hepsi de rahmetli oldu. Onlarla da çok büyük samimiyet kuramadık çünkü ben Ortanın Sonu Derneği üyesiydim. Bize fazla iltifat etmezlerdi arkadaşlarımız. O yüzden kazasız belasız okulu bitirdiğimizi zannederken Maliye Bakanlığı'ndan yerimiz hazır beklerken ondan sonra bekledik, bekledik. Sonra güvenlik tarikatı sonunda ağız tadıyla solculuk yapmadığımı düşünürken meğerse işte aramızda polisler de var herhalde o zaman öğrenciler arasında şey yaptık işte, yapmadılar beni devlet memuru. Devlet memuru olmayınca ne yapılabilir? Bana diploma çıkmamıştı. Mülkiyeliğin seçilmiş akrabalık kozmik bir ilişki olduğunu söylemek üzere şu anda göz göze geldik. Sayın Dekanımız Ruşen Keleş hocamız o zaman şerefle taşıdığımız diplomalarımızın 72 mezunlarının imzası olduğu için özel bir yeri var. Fakat o özel yeri şu, daha tam mezuniyetle ilgili tüyolar almaya çalışırken kimseden ses çıkmıyor. Sonra mülkiyeliğimi kullandım. Mülkiyeliler benimle tanıştı. Cüneyt Ertan diye kanun sözcüsü, Danıştay üyesi olmuştu. Sınıf arkadaşım dedi Ruşen Bey. Sınıf arkadaşlığının önemli bir şey olduğunu o zaman ben daha mezun olmadan sınıfta olduğum sırada öğrendim. Benim mezun olduğumu, diplomamın imzalandığını Ruşen Hoca söylemiş sınıf arkadaşına. O da geldi bana söyledi. Ondan sonra ilk mülkiyet torpiline maruz kaldım. Sonra maliye yapmayınca memur Türk maliyesine en büyük hizmeti olarak yaptım ben. Yerimi daha önemli maliyecilere bıraktık. Şu anda da bu fırsattan yararlanmakta Türk maliyesi. Sonra yapacak bir şey yok. Memur yapmıyorlar. Askere gitmek istiyorum, askere almıyorlar diyorum arkadaşlar dediler. Yurt dışına gitmek istiyorum. Amcam yurt dışında, İsveç'teydi. Burada da okullar bedava geldik ama gidemiyoruz yani tabii. Yapacak bir şey yok. Güzel fotoğraf çekiyorum. Hatta fotoğraflardan birisinde bizim sınıf arkadaşlar arasında elden ele dolaşmıştı. Bir sınav sonrası çiğ köfte partisi yaptı arkadaşlarım. Geride oturanlardan birisi. Muafiye Üniversite çiğ köfte değil de salataya tuz koyacağım niyetine deterjan dökmüş. Deterjan köpürmüş vesaire. O resmi işte her nereye dolaştık, dolaştık. O resmi de ben çekmiştim ama makinem gelişkin makineydi, otomatikle. Yani o arkadaşlık işte o zaman 70 yılıydı falan. Buralara kadar geldi işte benim gibi tam piri fani olmadıysak da olmaya aday durumdayız. Sonra ne yapalım ne yapalım diye beklerken gazetecilik. İşte fotoğraf çektiğim için gazetecilik yapabilirsin dediler. Onun için de gene tarihi şahsiyetler olduk tabii bu arada. Çünkü 50 yıl, 60 yıl az bir yıl değil. 4 Aralık 1972 yılı, daha bugünden işte tam 50 sene önce İstanbul'daki mülkiyeliler bir yemek düzenlemişler. Bir kız ve erkek olarak oturtuyorlar. Tabii kızlarımız fazla değil. Ben torpilli oldum, bir hanım kızın yanına oturttular. Hanım ablamızın yanına. Olcay Göker adını öğrendim. Evladım dedi, kaç mezunusun? Boynum bükerek 72 dedim. Siz dedim, ben 61 mezunuyum dedi. Ne yapıyorsun dedi, anlattım dedim. Ben işte maliye bursuyla okudum ama devlet memuru yapmıyorlar beni. Ne yaparsın dedi. Dedim güzel fotoğraf. O zaman dedi gazetecilik yaparsan seni dedi Ankara'ya gönderirim. Gazetecilik Ankara'da yapılır. Ankara'ya git dedi. Oktay Ekşi arkadaşımız, o da Hürriyet'te çalışıyor o zaman. İmzaladı, gittik. Ankara'ya geldik tekrar ikinci defa. Babam benim Mülkiye'yi bitirmediğimden şüpheleniyor. Bütün arkadaşlarım önemli adam oldular dedi. Mehmet Rar o zaman işte Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde görevliydi. Koruma takımı şeyi. Sonra işte kaymakam oldu. Bizim Zekeriya temizlerler vesaire. Neyse sonra şey yaptık işte. Oktay Ekşi kağıdı aldı, başlattık. 25 Aralık, hep Aralık'ta oluyor bu işler. 25 Aralık'ta İsmet Paşa vefat etti. Onun haberini gönderdiler. Yazdığı haberi çok beğenmemiş Oktay Bey. Bir taraftan sicil tutuyor. Ondan sonra 28, 26, 28, 27 Aralık'ta da defnediliyor. Cenaze töreni izledik. Sonra döndüm masamda kağıt. Sevgili kardeşim Ahmet'ten seni deniyorum işte 5 haftadır. Gazeteci olacağına dair bir izlenim uyandırmadım ben de. Sana hayat yolunda başarılar dilerim dedi. Muhasebeye bırak 500 lira ne yapsın? Aldım, gözlerimde yaşlar. Yurt dışına gidemiyorsun, devlet memuru yapmıyor, hiçbir şey olamıyorsun. Ondan sonra Gene Mülkiyeliğe geliyorum. Hürriyet Bürosu'nda Özgen Acar çalışıyor o sırada. Yabancı ajansı. Oğlum dedi, çok yüksekten başladın sen. Hürriyet dedi, çok sen rüzgardan geçmen lazım. Vallahi ben Özgen Acar Mülkiyeli bu arada. 61 mezunu olabilir. Ondan sonra dedi başka bir Mülkiyeli abimiz var, ona gönderiyorum seni. Ulus Gazetesi'ni satın almış Yaşar Aysel. Ama Ulus adını Barış olarak ancak o şeyde. Neyse gittik. Barış o da Mülkiyeli Yaşar Aysel. Ondan sonra Sayın Ruşen Keleş hocamız savaştan Mülkiye top. Geldik. Ondan sonra ben hiç rozet takmadım. Elbiseleri delik olmasın diye değil de yani kendini işte önemsetiyor falan diye böyle mütevazı bir şeyle. <laughs> Neyse. Sonra şey yaptı, rozet taktım. Bütün arkadaşlarımız başbakanlığa girdiler, dışişlerine girdiler vesaire vesaire. Sonra onlardan işte masalarından kaptığım işte özel raporları vesaire yazdım. 2 ay sonra Oktay Ekşi'de, Altan Bey'den, Altan Ören'den telefon. Mülkiyelik arkadaşların kuşaklar ötesi kozmik bir çekim mekanizması olduğunu örneği olarak. Altan Bey dedi ki sana işte güzel şeyler yazıyorsun, bize çalışır mısın? Anka Ajansı o sırada. Ondan sonra peki dedim. O bir dakika dedi, sen basın yayın mısın dedi, yoksa mülkiye misin? <laughs> Mülkiye dedim. Böyle. Tamam dedim. Çünkü eski kuşak gazeteci olunmaz, gazeteci doğulur diye bir anlayışın eseridir. Halbuki gazeteci de olunur. Nitekim işte ben sonradan gazeteci oldum. Gazeteci doğmadığım halde. Sonra işte Altan Bey Mülkiye, o da gelirken sordu bana, selamınız var mı? Gençlere 2 sene sonra o da 70. yılı kutlayacak. Sonra da işte başladık onun yanında. Devam ediyoruz. Yalçın Küçük, Mülkiyeli de o da. 60, 59 mezunu olabilir ya da 60 mezunu. Ekonomi bülteni hazırlıyor, ekonomi falan. Sonra böyle gidiyoruz. Sonra beni maliyede memur yapmayan Sayın Devletimiz bir gün gözümü açtım. 1995'te listeden milletvekili adayıyım. Bu da gene mülkiyelik sayesinde oldu çünkü Bülent Ecevit'ten daha önce tanışıyorduk. Bu 68-69'da Orta Anadolu Derneği'nin yönetimindeydim ben de. Oradan aklımda kalmış. Siyasetçilerde çok güçlü hafıza vardır. O yüzden siyasetçilerin söylediği her şeyi de akılda tutmak lazım. Mesela rahmetli Demirel'i, Süleyman Demirel'in bir sözünü ben hiç unutmam. Zaten işte iki elim Değilse bile bir elim kanda olsa da serum çıkarttım. Geldim çünkü Demirel'in şu lafı vardı. Tekrar mümkün olmayan hadiseler içinde bulunacaksın kardeşim derdi. Tekrar mümkün olmayan hadise ölüm, düğün, hali insanlar evlenmediği için düğünler de tekrar mümkün değil. O yüzden tekrarı 50 sene sonra mümkün olacağı için koşa koşa geldim. Herhalde 5 dakikaya tevazu <laughs> torpille açtım. Yani Mülkiyelik gerçekten ömür boyu devam eden büyük bir akrabalık ve şahaneliği de buradan kaynaklanıyor. Özellikle genç arkadaşlara söylüyorum, bunun kıymetini bilin. Biz şimdi birbirimizle ilk karşılaştığımız çığırda teşkilat yediğimiz Sayın Necip Baba'ya arada kan verip gidenler vardı. Çünkü parasız kan veren kanlı canlı arkadaşlar kan verirdi. Birisi Fil Suat diye sonra tiyatrocu oldu, onu da kaybettik. Son sözüm şu. Hepimiz Allah'tan torpilliyiz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'e verilmeyen, Hazreti Muhammed'den bile esirgenen yaşama imkanı birisi 57 yaşında, birisi 60 yaşında. Bizler hepimiz 70'i geçtik. Tabii Sayın Rektör, Sayın Dekan'dan bahsetmiyorum. O yüzden bunun kıymetini bilelim. Bu kıymet de ancak arkadaş zenginliğiyle oluyor, sosyal zenginlikle oluyor. Diploma bunu getiriyor, Mülkiye diploması. Bunun kıymetini bilelim. Sabrınızı ve torpille 5 dakika açtığım için size şükranlarımı sunuyorum. Tekrar muhabbetse inşallah 60. 70. yılda da beraber oluruz. Sağ olun.
Hemen Sayın Rektörümüzü davet etmek istiyorum. Profesör Doktor Sayın Necdet Ünver hocamız Mülkiye rozeti takacaklar. Sayın mezunumuz Ahmet Tan Beyefendi.
Ahmet Bey, değerli dostum, rozetsiz gelmiş. Ben de Mülkiye rozetiyle inşallah huzuruna. Çok teşekkür ederim.
Ben milletvekili rozeti diye bırakmadım ama Sayın Rektörümüzün uzatalım. Dönem arkadaşlarımız olduğumuz için. Ama bu da gene mülkiyelik sayesinde oldu çünkü milletvekilleri arasında arkadaşlık olmuyor. Ayrı yerlerde oturuyoruz. İktidar grubundaydı, ben muhalefet grubundayım. Bu arkadaşlar ihtilaf lafından geliyor, yalan lafından geldiği için. O yüzden ama Sayın Dekanımıza da şimdiden dekanlık da çok önemli. Özellikle 2 gün sonra doğum gününü kutlayacak. Tarihi bir şahsiyet olarak biz 71, 70, 72 mezunuyuz. Dekanımız 71 doğumlu. O yüzden o da şimdiden doğum gününü kutlayalım.
Çok teşekkür ediyoruz.